Yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Bugün 8 Haziran Perşembe gününde bir Kripto Time yayınımıza tekrardan sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz ki kripto para piyasası yine çalkantılı günlerden geçiyor ve bu süreçler gerçekten kolay olmayacaktır ve uzun bir süreç bizi bekliyor diyebilirim. Şu an içerisinde kripto para sektöründe biraz daha yatay hareketlilikler görülse de sabah saatlerinde bir düşüşler ve sonrasında son dakikalarda tekrardan bir alımlar gelerek birazcık yükselişler sergiledi diyebiliriz ama bu durum bizleri kandırmasın. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Özellikle SEC tarafında hala hamleler devam ediyor. SEC yerinde durmuyor ve bu durum gerçekten gittikçe iyice bir çalkantılı bir sürece geçtiğini söyleyebiliriz. Zaten birazdan detaylı bir şekilde bunlara değinmiş olacağız. Dilerseniz yavaştan biz endeksler tarafında neler gelişiyor ve neler bekliyor bizi, buna bakalım dilerseniz. Öncelikle Borsa İstanbul tarafında yine aynı dediğimiz gibi sağlıklı bir şekilde yukarı yönlü alımlarına devam ediyor ve yükselişine devam etmekte. Sabah saatlerinde 5600 bandında hareket ederken şu an içerisinde tekrardan 5500 bandına biraz gerilemiş durumda. Ama bu bizim gözümüzü korkutmasın. Bugün içerisinde tekrardan alımlar büyük ihtimalle gelecektir ve tekrardan yönünü yukarı yönlü sağlayacaktır diyebiliriz. Amerika borsaları tarafına baktığımız zaman Dow Jones hariç S&P 500 ve Nasdaq tarafında biraz daha negatifin hakimiyet olduğu bir noktada. Diğer tarafta Avrupa tarafında ve Asya tarafında yine negatif ve pozitif karşılıklı hamleler devam etmekte. O yüzden şu an içerisinde özellikle bizim takip edeceğimiz yine ABD borsaları olacaktır. Borsaların pozitif kapatması yine dediğimiz gibi bizim için sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Değerli metaller tarafına gelecek olursak da ons altın tarafında düne nazaran biraz daha aşağı yönlü hareketler sergilemekte. Dün 1950 seviyelerinde işlem görürken şu an içerisinde 1940 seviyelerine gerilemiş durumda. Gümüş tarafı için aynı şeyi söyleyemeyiz. Gümüş tarafı biraz altına nazaran yukarı yönlü hareketler sergilemekte diyebiliriz. O yüzden o da şu an içerisinde 23.80 seviyesinde hareket etmekte. Bu hareketlilik devam ettiği takdirde bugün içerisinde 24 seviyesi görülebilir. Ons altın tarafında yine dediğimiz gibi 1950 seviyesi çok sağlıklı bir seviye olacaktır. O yüzden şu an içerisinde ons altının daha sağlıklı ve güçlü hareket edebilmesi adına 1950 seviyesinin üzerinde bir kapanış ve kalıcılık sağlaması gerekiyor. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Bir de Döviz kurlarına baktığımız zaman özellikle dolar ve euro tarafında rekor üstüne rekorlar kırmaya devam etti. Euro tarafı 25 seviyelerini gördü. Dolar tarafında da dün 23.90 seviyelerine kadar çıkıp ve tekrardan sabah saatlerinde, özellikle gece saatlerinde aşağı yönlü hareketler sergiledi. Bu yine yükselişe devam edecektir. Burada kalmayacaktır. Bundan emin olabiliriz. Yani doların mutlaka bu hafta içerisinde olmasa bile önümüzdeki hafta içerisinde 25 seviyesini görme olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu an içerisinde baskılama sonuçları çok daha başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Özellikle Euro tarafında gittikçe değer kazanmaya devam ediyor. 23.18 seviyesinde 20 seviyelerine kadar çıkan bir Euro gördük bugün içerisinde tekrardan. Yine 25 bin bandında 25 seviyelerine gerilese de 24 seviyesini artık kolay kolay Euro tarafında bugün içerisinde ve bu hafta içerisinde geri dönüş sağlamayacaktır diye düşünüyoruz. Bakalım hep beraber tekrardan göreceğiz. Bugün ekonomik takvime bakacağız. Çünkü bugün ABD tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Beklenti üstünde bir veri olacak. Bu bizim için olumlu olacak. Ama dediğimiz gibi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları her ne kadar beklediğimiz gibi gelse de yine dediğimiz gibi istihdamın düşmesi bizim için daha sağlıklı olacaktır. Şu an içerisinde, bugün içerisinde yine kritik veri olarak, yani en azından beklediğimiz gibi bir veri geldiği takdirde beklenti üstü kripto paralarda biraz daha nefes almasına yardımcı olacaktır. En azından bugün içerisinde söyleyebiliriz. Ve bundan sonraki süreçlerde yine dediğimiz gibi SEC tarafında özellikle ABD ve Binance tarafında yaşanan gelişmeler bu durumları baskılayacaktır ama bu en azından alt bölgeler için biraz daha böyle kalıcılık sağlaması adına bizim için güzel bir veri olur diye düşünüyoruz. Dün biliyorsunuz ki ABD tarafında Binance varlıkları dondurulma talebinde bulunmuştu ve bu karar dün onaylandı ve şu an içerisinde ABD tarafında Binance varlıkları donduruldu. Ve bununla beraber biliyorsunuz ki kurumun borsa açtığı davada Binance US'un varlıkları CZ tarafından kontrol etti ve bununla beraber ayrıca müşteri fonlarının CZ şirketine de aktarıldığına dair söylentiler vardı ve bu yüzden dava açıldığını, yani sadece bu değil bir sürü dava şeyleri var, sonuçları var. Onu da söyleyeceğiz zaten. Ama dediğimiz gibi şu an içerisinde AB tarafında böyle bir adımın atılması Binance tarafı ve kripto sektörü için iyi bir hamle olmadığını söyleyebiliriz. Zaten dondurulan varlıklar ve kripto paralarda değer kaybı yaşanmaya devam etti. Özellikle Mana tarafında biraz daha sert düşüşler yaşandı diyebiliriz. Özellikle bir de diğer konuya da değinmek istiyorum. Şurada da var.
Binance'ın şu an içerisinde varlıkları dondurulduğuna dair ve ABD tarafında Binance Rus'ta bulunan tüm fiat paralar ve kripto paraların son 10 gün içerisinde müşterilere iade edilmesi gerektiğini de aktardılar. Yani bu 10 gün içerisinde eğer tüm müşterileri fonları karşılamaması halinde yeni yaptırımlarda bulunacağını da net bir şekilde dile getirdiler. Yani şu an içerisinde Binance'ın net bir şekilde tamamen abluk altına alınmış diyebiliriz. SEC bu konuda geri adım atmayacaktır. Binance'ın ise bu konuda ne yapacağı merak konusu, nasıl adımlar atacaktır? Bunu da merak ediyoruz. Bir diğer tarafta ise ABD tarafı hem Binance hem Binance CEO'su Changpeng Zhao'yu mahkemeye çağırdı. Dün bir tebligat gönderildi. Bu tebligatta hep ne kadar onaylanmamış olsa da mahkemeye gitme zorunluluğunun olmadığını, yani gerekmediğini söylüyorlar. Sadece şunu aktarayım ben sizlere. Bu tebligata cevap vermesi gerektiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve bu tebligat gönderildiği andan itibaren son 21 gün içerisinde bu tebligata cevap vermesi gerekiyor. Cevap vermemesi halinde işler Binance tarafında daha çok kötüye gidecektir. Bunu da bu şekilde aktarabiliriz. Yani şunu söyleyebiliriz. Hem Binance tarafında hem Changpeng Zhao tarafında işler gittikçe kötüye gittiğini söyleyebiliriz. Şu an SEC'in bu konuda önde olduğunu hem kripto para sektörü için hem de Binance ve Changpeng Zhao için işlerin gittikçe kötüye gittiğini söyleyebiliriz. Bu konuda da bunu da bu şekilde aktarmış olalım. SEC'in son hamleleri ABD tarafında özellikle blockchain ve kripto şirketleri ABD tarafından çekildiğini söyleyebiliriz. Zaten çıkan haberle beraber Avrupa ülkelerine yöneldiğini, bunun sebebi ise ABD'de çıkan kargaşaklıklar ve bununla beraber şunu da söyleyeyim sizlere, özellikle kripto şirketi ve blockchain şirketlerinin varlıklarının güvende tutulmasını, risklerin yönetilmesi adına bu noktada Avrupa ülkelerini seçtiğini, ABD'deki durumun neticeli kazanmaması bu durum onları korkutuyor ve şu an içerisinde bütün varlıklarını ABD'den çekip Avrupa ülkelerine çektiklerini söyleyebiliriz. Bu da Avrupa için aslında Avrupa ülkeleri özellikle Avrupa ülkeleri için güzel bir adım olduğunu, hem finans hem de ekonomi anlamında güç kazanacakları ve güç savaşı içerisinde büyük kazançlar elde edeceğini de söyleyebiliriz. Bu noktada zaten Avrupa'nın da hem blockchain hem de kripto üzerinde büyük gelişmeler ve çalışmalar da yaptığını söylediler. Bu durumun olması zaten hem şirketleri hem de kurumsal yatırımcıları kendilerine daha kolaylıkla çekebilecekler bu sayede. Zaten bunun olması bir yanda da hem kripto şirketleri ve blockchain şirketleri anlamında da bir güvenlik kazanmak adına büyük büyük bir adım olabilir diyebiliriz aslında. Bir diğer nokta ise ABD temsilcileri tarafında 13 Haziran'da bir toplantı yapılacak ve bu toplantının ana başlığı dijital varlıkların geleceği olacak. Bu dijital varlıkların geleceği konusunun en büyük konusu kripto varlıkların geleceği hakkında bir konuşma yapılacağı ve bu noktada Çıkacak bazı kötü haberler kripto para sektöründe satışlara neden olabilir. O yüzden bu noktada dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta 13 Haziran'da ABD Temsilcileri Meclis'te yapacağı bu konuşmada bu konuşmayı yakın takibe alabiliriz. Bizim için gerçekten önemli olacak. Zaten önümüzdeki hafta özellikle makroekonomik verilerde çok yoğun geçecek bir hafta olacak bizler için. Bir de bununla olması beraber bizler için daha da hareketli olacağını söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta kripto para sektöründe sert hareketler görebiliriz. Ya yukarı ya da aşağı yönlü hep beraber bunu zaten yaşayarak göreceğiz. Ama dediğimiz gibi bu meclis toplantısında özellikle SEC Başkanı Gary Gensler'i yoğun bir şekilde eleştirileceği yönünde açıklamalarda da bulunuyorlar. Şu an içerisinde böyle yorumlar da çıkmaya başladı. Ve bununla beraber Gary Gensler koltuğunu bırakacak mı bırakmayacak mı yorumlar da yapılmaya başladı aslında. Bunu da söyleyebiliriz. Bu toplantının asıl ana amacı kripto varlıklara bir nitelik kazandırma amaçlı diye bir yorumlar da çıkmaya başladı aslında. Bu noktada aslında bir nebze iyi olsa da ama bu noktada kriptoya karşı olan insanlar da var. Mecliste bulunan insanlar da var. Yani burada gelebilecek kötü bir yorum veya kötü bir haber kripto para sektörünü satışlar yapmasına neden olacaktır ve bununla beraber yönünü aşağı doğru çekecektir. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. O yüzden önümüzdeki hafta makroekonomik veriler dışında 13 Haziran'da yapılacak bu toplantıyı da takip etmemiz bizim için sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Haberler kısmında bu şekilde değerlendirmiş olduk. Bitcoin tarafında yani teknik analize geldiğimiz zaman şu an içerisinde sabah saatlerinde biraz da alıcı hareketli davransa da, pardon bu Ripple'mış. Birazdan Bitcoin'e hemen geçirelim. Dün biraz yükseliş sergilemişti, 27 seviyesine kadar çıkıp ve sonrasında tekrardan satışların gelmesiyle beraber zaten piyasa bir kırılgan. Alımlar, yüksek alımlar geldi. Büyük balina tarafında alımlar gerçekleşti ama bu alımlar çok da uzun sürmedi. Fiyatı bu noktada baskılayamadılar. Fiyat tekrardan yönünü aşağıya çevirmişti ve bizim için kritik seviye olan 26.400 seviyesine kadar yeniden gerilemiş durumda. Özellikle 4 saatlik zaman diliminde eğer 26.400 seviyesinin altında kalması halinde satışlar yoğunlaşacaktır. Zaten gündem yoğun. Gündem şu an içerisinde kripto paranın istemediği gibi gidiyor. Özellikle Gary Gensler'in ve Binance kripto para borsa liderleri arasında geçen bu gerginlikler ve bu davalar kripto para piyasası için çalkantılı bir süreç olduğunu dünkü yayınımızda zaten belirtmiştik sizlere. Yine de belirtelim. O yüzden şu an kripto para sektörünün için önümüzdeki süreçlerde iyi şeylerin olmayacağını ve bizler için daha sıkıntılı bir sürecin olabileceğini söyleyebiliriz sizlere. Dediğimiz gibi 26.400 seviyesinin üzerinde kalması durumunda biraz da nefes almasına yardımcı olacaktır ama altında kalması durumunda tekrardan fiyatı 25.000 bandına kadar götürebilir. Özellikle şu an içerisinde uzun zamandır belirttiğimiz 25.160 seviyesine gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları da var şu an içerisinde. Zaten baktığımız zaman bu bölgede likidite bölgeleri de var ve bunları da temizlemek adına büyük ihtimalle aşağı yönlü bir düzeltmeler gelecektir. Zaten baktığımız zaman şu an içerisinde alımların olmadığını, daha çok büyük yatırımcılar tarafında, özellikle kurumsal ve büyük yatırımcılar tarafında dışarıda kaldığını ve burada net çıkışların gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. O yüzden eğer kurumsal şirketlerin veya kurumsal yatırımcıların, özellikle büyük yatırımcılar tarafında alımlar gerçekleşmediği sürece Bitcoin tarafında 26.400 ve özellikle bizim için hadi 26.400 şu an içerisinde biraz da fiyatın yatay hareket etmesine sebep olacaktır ama 27.125 seviyesi Bitcoin için tamamen hem psikolojik hem de kritik bir direnç olarak sayabiliriz bunu. Bunu aşması durumunda Bitcoin tarafında yeniden 28.000 seviyeleri veya 29.000 seviyeleri konuşulabilir ama bu seviyenin altında kalması Bitcoin tarafında risk devam ediyor diyebiliriz aslında. Bununla beraber diğer noktada 26.400 seviyesinin altında kalmasıyla bu riski daha çok artıyor aslında. Zaten baktığımız zaman şu an içerisinde RSI tarafında 46 seviyelerinde devam ettiğini, bu noktada piyasa yapıcıların içeride olduğunu ama bu noktada daha çok satıcı hakimiyeti, yani ayıların hakimiyet kurduğunu söyleyebiliriz bu noktada. Hem kararsız yatırımcılar da var bu noktada, çünkü ne yapacağını bilmeyen yatırımcılar alsak mı veya satsak mı düşünceleriyle bu da piyasanın biraz daha yatay hareket etmesine sebebiyet vermekte. Bu şekilde bunu da yorumlayabiliriz ama bu hafta içerisinde özellikle bir de diğer haftayı da değerlendirecek olursak verilerin olumsuz gelmesi halinde biz Bitcoin'i 20.000 seviyelerine kadar gerileyebilecek diyebiliriz aslında. O yüzden şu an içerisinde bu hafta ve bu hafta için zaten artık fiyatın aşağı yönlü olabileceğini hepimiz biliyoruz ve bunu kestirebiliyoruz. Yani olumlu bir gelişme olmadığı sürece fiyatın tamamen aşağı yönlü olduğu, önümüzdeki hafta içerisinde hem makroekonomik veriler hem de bahsettiğimiz bu toplantının da istemediğimiz gibi ilerlemesi halinde fiyatı daha çok aşağı çekecektir ve Bitcoin'de çöküşün yaşamasına sebebiyet verecektir diyebiliriz. Ethereum tarafına gelecek olursak da Ethereum tarafı yine her zamanki gibi 1800 seviyesini korumaya devam ediyor ama bir diğer noktada 1850 seviyesini kaybetmiş durumda. Bu bizler için biraz riskli olabilir ama en önemli risk bizim için 1800 seviyesi.
1800 seviyesi kaybedilmediği takdirde Ethereum tarafında yaşanabilecek küçük düşüşler veya düzeltmeler gözümüzü korkutmasın. Bu noktada herhangi bir sorun olmayacaktır. Dün zaten baktığımızda mavi alan bölgesini test etse de içerisine dahil olamadı. Dahil olsaydı eğer ve bu nokta içerisinde birazcık hareketliliklerini sergileyebilseydi Ethereum tarafında 1942 seviyelerine kadar bir hareketlilik görebilirdik. Zaten mavi alana dahil olsaydı bu noktada belirttiğimiz 1927 swing high denemesi de başarılı olacaktı ve Ethereum tarafında bir nebze de olsa yükseliş sergileyip bu da altcoin'lerin biraz daha rahatlamasına neden olacaktı diyebiliriz aslında. Şu an içerisinde zaten trendin kaybetmediğini net bir şekilde burada görebiliyoruz. Bunu aslında retest diyebiliriz. Retestini başarılı bir şekilde gerçekleştirdi ve yavaştan alımlarla beraber fiyatın yönünü tekrardan yukarı çevirdi. Ethereum tarafında da yine 4 saatlikte şu an neredeyse 3,5 saat var burada. 3,5 saat içerisinde 1850 seviyesi aşıldığı takdirde Ethereum tarafında biraz daha rahatlama yaşanacak diyebiliriz. Biraz da Ripple tarafına değinmek istiyorum. Zaten Ripple tarafı da özellikle yöneticileri tarafında, kurucular tarafında da rahat durmadıklarını söyleyebiliriz. Bu özellikle SEC Binance davası hakkında da onlar da birkaç yorumlarda bulunmuştu. Sessiz kalmayacaklar. Bu noktada özellikle Binance tarafını destekleyeceklerini de dile getirmişlerdi ki ama daha kendi olaylarını çözümleyemeden bu noktaya geçmeleri bizim için çok sağlıklı bir durum değil. Özellikle Ripple için öyle söyleyebiliriz sizlere. Yani o yüzden şu an içerisinde tamamen kendi konularına odaklanmaları daha sağlıklı olacaktır Ripple tarafı için. O yüzden biraz da onların sessiz kalması daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hem kendi davaları var, buna bakmaları gerekir diye düşünüyorum. Ama bu olaylarda aslında Ripple en güçlü kalan altcoin diyebiliriz. Diğer coinlere nazaran daha az değer kaybetti ve 50 cent seviyesinde korumayı başardı. Evet, altına düştü ama tekrardan 50 cent seviyesini kazanarak yukarı yönlü hareketlerine devam etti ve şu an içerisinde 50.98 seviyesi içerisinde dahil olarak bu yatay kanal içerisinde hareketini devam ediyor diyebiliriz. Bir diğer noktada ise 53 cent seviyesindeki psikolojik seviye diyebiliriz aslında buna da, çünkü geçmiş zaman fiyat hareketlerine baktığımızda 53 cent seviyesinin kolay kolay kırılmadığını, her ne kadar test aşamaları gelse de ve fake kırılımlar gelse de fiyatı tekrardan aşağı yönlü ittiğini söyleyebiliriz. Bu noktada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus, 53 cent seviyesi aşıldığı gibi hemen içeriye girmemek bizim için sağlıklı olacaktır. 53 cent seviyesi aşıldıktan sonraki hareketini izlemek bizim için daha sağlıklı olacaktır. Zaten baktığımız zaman burada bir fake kırılmanın olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani burada en azından bir 3-4 mum kapanışını izlemek bizim için sağlıklı olacaktır. O yüzden içerideki alımlar ne kadar güçlü veya fiyat hareketi ne kadar güçlü bir şekilde hareket ediyor, bunları da görüp desteklemesi gerekiyor.
Bu olduğu takdirde zaten fiyat yönünü net bir şekilde yukarıya çekecektir. Ama Ripple tarafı dediğimiz gibi güçlü bir Ethereum gibi güçlü kalmaya devam ediyor. Güçlü kaldıkça da Ripple tarafında fiyat yönünü yukarıya çevirecektir. Olası bir çöküş yaşanmadığı sürece Ripple tarafında da aynı şekilde olumlu senaryo devam edecek. Zaten SEC'e karşı bir üstünlük kazandığını ve bu davayı net bir şekilde artık yapılan yorumlarda %90 veya 98 gibi oranda kazanacağı yönelik haberin de net bir şekilde çıkması Ripple tarafının artık net bir şekilde yukarı yönlü hareketlerini sergileyebileceğini söyleyebiliriz. Bugünkü yayınımızın içeriği de bu kadardı. Kısa olarak yine dediğimiz gibi SEC ve Binance davası kısa sürmeyecek. Evet, çok uzun da sürmeyebilir ama bu olay neredeyse, yani tahmin olarak söylemek gerekirse yani bu olay aylarca sürebilir. Yani 2-3 ayı da aşabilir. Yani kolay kolay bu olay yatışmayacak. Özellikle kripto para sektörü için çok çalkantılı ve kötü bir senaryonu beklediğini ve aslında biz hep diyoruz ya, yayınlarımızda bunları belirtiyoruz. Yeni yaza girdik ama kripto sektörü için bir yaz beklemiyor aslında. Kripto sektörü için bir kış bekliyor diyebiliriz. O yüzden riskli bir döneme giriyoruz tekrardan. 2022 gibi kötü bir yıl olmasa da ama 2023 yılı da kripto sektörü için zorlu bir süreç olacağını söyleyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. O yüzden bu noktada biraz da alımlarımızı durdurmak bizim için sağlıklı olacaktır diye düşünüyoruz. O yüzden şu an içerisinde daha çok izleme taraftarına girip fiyat hareketlerini ve özellikle gelişmeleri takip ederek, yakından takip ederek zaten fiyat yönünü net bir şekilde belirtecektir. Özellikle bu noktada teknik analiz çok işe yaramıyor aslında. Teknik analiz yine bize bir öngörü veriyor ama şu noktada özellikle bu dönemlerde haber gelişmesi bizim için daha sağlıklı olacaktır. Çıkabilecek olumlu veya olumsuz haberler zaten fiyat yönünü net bir şekilde belirtiyor hangi yönde hareket edeceği. O yüzden haberleri çok yakından takip etmemiz bizler için sağlıklı olacaktır. Bunu da bu şekilde söylemek istedik. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.